Merhaba teknoloji izleyicileri, ben Yiğit Kibar. Ve işte başlıyoruz. Hmm. Zombi Gun Ship oynuyoruz. Birinci bölüm yine. Reklam. Şöyle de kısalım. Şu sol alt köşede başlıyoruz. <clears throat> Buradan zombiler gözüküyor. Bence bu tam böyle vuramıyorsunuz. Biraz ileri atmanız lazım. Şöyle la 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 la. Eh tamam. Tamamdır, aldık. Aldık koçum. Şunu da şuradan bir vurduk mu? Tamam. Şu üç tane beyazdan öldürünce bölüm bitiyor. Şöyle taramalı yapalım. Şöyle. Arkadaşım ölür müsün? Arkadaşım. Şunu da öldürelim. Tamam, şimdi bunu öldürmek zorundayız. Oraya oraya geliyor. Böyle. Ölecek misin? Tamam. Bu kısa bir bir şey oldu. Bir tane daha yapalım hemen. Next diyoruz. Play again diyoruz. Yine aynısını yapalım.
Permission to engage zombies. Clear the way to the bunker.
Daha karanlıkta bunlar biz. Heh. Bakalım bakalım bakalım. Aha burada. Kavga ediyor bunlar. Genelde beyazlar kaybediyor. Şunu da öldürelim bakalım.
You kill one more civilian and we're pulling you out.
Şöyle bir tane daha siyah öldürelim hemen. Zenci. Siyahi. Bir de şunu öldürdük mü? Seni istemiyorum, tamam. Sen.
Bir dakika, bu şey deneyeyim. Ha, arkadaşlar şu an keşfettim.
Oh yeah, we got another one.
Çok özür dilerim. Şu beyazları vurmayacakmışız. Tamam. Şimdi anladım ben oyunu. Birkaç gündür oynuyorum oynuyorum. Şu beyazlarda niye kırmızı yanmadı dedim. Şimdi, şimdi anladım bak. Nice shoot. Dediği biliyorum, çok güzeldi.
Civilian secured.
Yakında daha büyük silahlar da açacağım. Onun için para lazım biraz. O parayı biriktiriyorum şimdilik. Tamam.
That was a close call.
Sanırım kaybedeceğiz.
Saved another one.
Yok, kaybetmem ben ya. Alırım bunu. Tamam. Ee, bir de hangi videoların gelmesini istiyorsanız onları yorum at yorum atarak söyleyebilirsiniz. Like atmayı da unutmayın bu arada. E şu anda oyun kasıyorsa yani video programından, videoda öyle gözüküyor. Yani bende şu an hiç kasma falan yok. O video programında bir ara değiştireceğim. Paralı alacağım derken tamam.
You're doing more harm than good. Return to base.
Kazandık galiba. Bu ne? Bu bir şeyler diyor işte. <clears throat> Şu şunu alacağız işte, tamam. Bu nasıl vuruyor hiç fikrim yok. Bakacağız. Bakacağız. Bomb, Gandhi falan, weapon, upgrade no. Diğer silah yirmi beş milimetrelik. Bakayım. Fast firing, bullet speed, damage. Şunu arttır, tamam. Bir de o silahla oynayalım bir kere de.
<clears throat> Start. Yine buradayız sanırım. Hadi bakalım.
Permission to engage zombies. Clear the way to the bunker.
Bir oyunda sadece beş tane mi kullanabiliyoruz? O kötü biraz. Arkadaşım öldü. Hele şükür. Hey sen o adamı rahat bırak.
Protect the civilian.
Onu da ben öldürdüm yalnız. Şuraya bir tane atalım bundan. Ölür müsün be?
Civilian secure.
Teşekkür ederim. Şş, alarm, sakin ol dostum. Aldım ben bunların hepsini. Tamam, o da öldü. Sen de ölür müsün arkadaşım? Teşekkür ederim zorluk çıkarmadığın için.
Oh yeah, we got another one.
<coughs> Arkadaşlar lütfen sabah sabah başımıza iş almayın, almayın. Bak ben sizi hiç öldürm-, öldürmüyor muyum? Hep öldürüyorum yani. Daha ne istiyorsunuz? Hayır. Al işte.
You kill one more civilian and we're pulling you out.
O adamın suçu. Sen de öl. Ölür müsün? Teşekkür ederim. Siz de ölün. Siz de ölün. Sen daha çok öl. Kırmızılara ölüm. Hadi siz de ölün bakayım.
Civilian secured.
Ha bak bu iyi oldu. Şu bit, şunun bitmemesi. Bitmediğini öğrenmemiz en azından.
You're doing more harm than good.
Tamam.
Return to base.
Kazandık bunda. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelme, gelelim. Geldik. Ee, bu videomuzda Zombi Gun Ship'i oynadık. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşça kalın.